Dağlar gümbür gümbür seslenmelidir, seslenmelidir.
Merhaba dostlar. Alanya'dan yola çıktık. Mahmutlar sapağından yukarıya doğru, Toroslara doğru tırmanıyoruz. Yolculuk Gökbel Yaylası. Gökbel Yaylası Alanya Kestel beldesine ait bir yayla. Hafta sonu Gökbel'de şenlik var, festival var. Bu yıl on üçüncüsü düzenlenen yağlı güreş e, yapılacak pazar günü. Hem yağlı güreşleri çekmek, hem festival alanını, yaylayı ve bölgedeki şenliği çekmek amacıyla bu yolculuğa başladık. Kuşyuvası bölgesine geldik. Burası e, geçmişte çok kazaların olduğu büyük bir uçurum. Şimdi tüneller açıldı. Artık kuş yuvasını görmüyoruz. E, tünellerden geçeceğiz. Kuş yuvası ise hemen karşıda, tepenin yamaçlarında. Her yıl birkaç kazanın olduğu, birkaç arabanın uçurumdan yuvarlandığı çok tehlikeli bir yoldu. Birçok kişi burada hayatını kaybetti. Hatta e, onlara ulaşmak, araçlara ulaşmak oldukça zor. Profesyonel dağcıların desteğiyle çoğu araç ve e, cenaze uçurumdan çıkartılabildi. Şimdi artık yeni açılan tünellerden geçerek e, o tehlikeli yolu görmüyoruz. Kestirme ve daha güvenli bir yoldan yolculuğumuza devam ediyoruz. Tünellerden çıktık. Burası Hadim Taşkent yolu. Yeni yapılan yol. Ee, ve Gökbel sapağına geldik. Gökbel Yaylası'na geldik. Her taraf araç dolu. Oldukça geniş bir meydan var burada. Biz de uygun bir yer bulup aracımızı park ettik. Şimdi hava kararmadan çadırlarımızı kurmaya başlayacağız.
Evet, çadır kurma işlemi bitti. Biraz daha yerleşelim. Bundan sonra bir etrafa dolaşmaya çıkacağız. Gökbel Yaylası'nın sabahından hepinize günaydın arkadaşlar. Dün akşam geldik. Yattık, uyandık, sabah oldu. Ee, hemen şöyle uygun bir açı bulup bir tepeye çıktık ve aşağıdaki arkamda görmüş olduğunuz Gökbel Yaylası görüntüsünü almak için biraz sonra aşağıya çadırların olduğu yere gidip yeme içme standlarını sizler için görüntüleyeceğim. Yayladan biraz görüntü. Bakalım güreşler ne zaman başlayacak? Güreşleri görebilecek miyiz? Kalır mıyız o vakte kadar? Eğer kalırsak e, güreşlerden de görüntüler almak, sizlere izletmek istiyorum. Pazar alanına geldik. Çok geniş bir alan. Şimdi şöyle standlara bir dolaşalım. Kahvaltı yapacak bir yer bulacağız kendimize. Daha sonra da festival alanını gezeceğiz.
Abi mısırın kaynamışı kebabı iki buçuk, kaynamış iki lira. Çiği dördü beş, beşi beş. Konya mısırı var, köy mısırı var. Çeşitlerimiz güzel abi.
Evet, bir şey standındayız. Ne kadar bir şey?
Bişi bir buçuk abi.
Bir buçuk. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Kahvaltı için e, birkaç alternatif var burada. Pasta, börek, poğaça, tost çeşitleri, hatta çorba da var. Ben gözlemeyi tercih ettim. Peynirli gözleme aldım. Şimdi peynirli gözlemeyle ve çayla kahvaltımı yapacağım. Daha sonra da öğle yemeği için alternatifleri sizlere göstereceğim burada satılan.
Hocam bu kavurmanın namı hocam namı. Adam bir yemde yiyeceğim.
Var benim senden Filiz'in damak tadı var yani.
Tamam.
Bu malları malları kestim nasıl oldu hepsi gösteriyor yani Face'te yani.
Aynen.
Abi bu acı olsun ben de köfte verelim abi. Katayım şirketten.
Koy abi içine. Tamam.
Kat abi.
Arkadaşlar saat on ikiyi geçti.
Katayım.
Karınlarımız acıktı. Şimdi öğlen yemeği için.
Filiz'in damak tadını.
Ee, burası ne abi?
Abi köfteci Filiz, Kumluca, Antalya, Finike, Kumluca'dan köfteci Filiz damak tadı abi.
Evet.
Baba meslek, ata meslek. Yıllardan beri bu iş yapıyoruz. Baba meslek abi. Buyur abi. Abi. Önde gelen köfteci olmuş ama bizim baba meslek yani.
Ben saç kavurma aldım.
Çekirdekten meslek, çekirdekten.
Aynı zamanda köfte de yapılıyor burada.
Çekirdekten meslek.
Abim çekirdekten olduğunu söylüyor. Filiz köfte.
Evet, damak tadı.
Damak tadı. Kumluca.
Tamam abi.
Daha Kumluca'dan geldiniz buraya.
Kavurma.
Evet.
Evet.
Ee, çok güzel saç kavurma yapılan bir yer buldum. Oradan ekmek arası saç kavurma aldım. Oturduk, şimdi bunu yiyeceğiz. Şöyle bir göstereyim size. Bakalım. Et güzel pişmiş, çok lezzetli.
Ekmekleri ısıttım bilmem ne.
Saç kavurmayı yedik. Çok güzel, çok lezzetliydi. Ama üzerine çay içmeden olmaz. Hemen yan tarafta komşudan cam bardağı da bulduk. Tavşan kanı çayımız da geldi. Kumluca'nın saç kavurmasını yedik. Gazi Paşa'nın da çayını içiyoruz üstüne.
Afiyet olsun abi.
Tarihleri sil baştan yazarız biz. Edirne, Sakarya, Rumeli'de, Çanakkale'de, İnönü'de, koyun koyuna yatarız biz. Doğu, Batı, Lazı, Çerkezi, Alevi'yi, Kürdü, Roman'ı asla ayırmayız biz. Hepimiz kardeşiz. Yek vücut, tek vatan, tek bir milletiz biz.
Sesinden, kalkan sesinden, hey hey, kalkan sesinden. Dağlar gümbür gümbür seslenmelidir, seslenmelidir.
Haydi Ali Gürbüz.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Ali Gürbüz ve İsmail Balaban güreşiyor. Müsabaka puan aşamasına geldi. İlk puanı alan kazanacak güreşi.
Evet Erter.
Gökbel Yaylası'nda yağlı güreş finaliyle burada festivali sona erdiriyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşunu tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Gökbel Yaylası'ndan hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın arkadaşlar.